Judge, judge, time, ready, ready, start.
Direkleri kullan Burhan. Tekmeye direkt çıkar. Uzat iyice. Sakin ol. Bırakma, bırakma, bırakma. Bırakma.
Görerek, görerek.
Sakin, sakin, sakin. Kontrollü, sakin. Yukarı bak. Otur arkaya. Yukarı bak. Arkaya otur. Arkaya otur. Yukarı bak.
Sakin, sakin ol.
Şimdi oyna, oyna, oyna. Bırakma. Bırakma, bırakma. Aparkat, aparkat direkt. Aparkat direkt.
Görerek, görerek.
Görerek. Aparkat direkt. Aparkatları kullan.
Sağ oynasa.
Şimdi, şimdi, şimdi köşeye sıkıştır. Kalça geride. Köşeye ittir onu. Köşeye ittir. Çevir.
Aferin.
Güzel. Elini koltuk altından sok içeri. Köşeye ittir onu Burhan. Köşeden çık. Köşeye ittir onu. Çevir, çevir. Elini koltuk altına sok.
Aferin ben.
Üstte kal. Acele etme Burhan. Sakin. Arkaya otur.
Kontrollüsün.
Elini yüzüne bas. Sağ elini yüzüne bas. Sakin. Yavaş yavaş. Sol elinde yavaş yavaş aç. Nefes al. Kafanı yukarı kaldır. Alnını yere koy. Alnını yere koy. Yavaş bekle orada. Acele etme. Bekle. Elinle boynuna bas. İttir.
Sağ elinle bas, sağ elinle bas.
Güzel. Bacaklarından çık şimdi. Yavaş. Panik yapma. Sakin. Bas dizini geç. Aferin.
Dön.
Dizini koy, mantına geç. Geç, geç, geç. Üstte kal. Acele etme. Sakin ol. Güzel. Bekle. Sakin ol. Sakin ol Burhan. Şimdi kolunu gör. Aferin bu işte.
Abi çalıştık onları.
Abi Burhan sol tarafta yatar ki.
Adamsın.
Güzel.
Aslan Burhan.
Eyvallah.